Ben baydım birini de. Şurada öbürünü de al, öbürünü de al. Helal. Bitir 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 hepsini bitir hepsini bitir. Bitir hepsini. Öbürlerini bitirdin mi?
Benim önümde var alt katta bir tane. Onu da.
Bitti.
Döndüm o zaman.
Adamı gördüm. Tepede burada. Baygın.
Bir yerde bu.
Yanımızdan geliyor. Kimde, bizde mi?
Bana o nasıl bayılmadı Allah aşkına bana
Canı yok, canı yok, canı yok, canı yok. Helal helal helal. Gel kaldır beni.
Lan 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 lan.
Baygın. Tepe burada.
Var ya M G var ya çok iyi. Nereden görüyor seni?
Aa şeyde evde evde.
Enes.
Baygın o da.
Marked a location.
Ne oldu lan?
Bitti mi onlar?
Oy. Bu adamlara çık.
Marked a location.
Helal helal tamam bu. Bende bir baygın var.
Adam mı var?
İki baygın. Bu adam burada.
Marked a location.
Helal sana abi. Atladın mı öyle balıklama?
Gelme.
Üstte adam. Üstte gelmeyin. Helal.
Yok, başka bir yerden çıkıp.
Marked a location.
Bak bir tanesi koşuyor burada. Çok iyi.
Ben de vurdum.
Bay, baygın al, baygın al, baygın al, baygın al.
Marked a location.
Çok iyisiniz.
Adamı adamı zıplarken hava
Oha. Bombalı abi evi baştan aşağı bombalı. Abi dalmamız lazım. Oha öldüler. Gel gel. <laughs> Girsene.